Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır. Bunun kapsadığı prensipler idarede ve siyasette bizi aydınlatıcı ana hatlardır. Fakat bu prensipleri gökten indiği sanılan kitapların dogmalarıyla asla bir tutmamalıdır. Biz ilhamlarımızı gökten ve gayipten değil, doğrudan doğruya hayattan almış bulunuyoruz.
Son meclis konuşmasını bu sözlerle bitirdi. Son mesajı en büyük zaferiydi belki de. İktidarı gökyüzünden yeryüzüne indirmek.